Bugün bu bebiş kendi ismini kendisi seçecek. Çünkü biz asla bir karar verip isim koyamadık. Şimdi bizim bir Cekumuz vardı. Şöyle kocaman bir Cekumuz vardı. Biz dedik ki bu çocuk tek kalmasın, sıkılır. Ve evlilik yıl dönümümüzde bu bebiş karşımıza çıktı. Annesi besleyemiyormuş. Biz de kaptık getirdik. Durur musun?
Durur musun bir ya, durur musun bir?
Ama bir türlü bir isim seçemedik. Ve hatırlayanlarınız vardır, story'de sizlerden öneriler aldım. Ve beklediğimden çok fazla isim önerisi geldi. Daha da çok kafamız karıştı. Neyse bir şekilde eledik ve bunu 4 isme düşürdük. Ben de bu isimleri kağıda yazdım. İlk seçeneğimiz Balım. Neden? Çünkü diğer kedimin adı Ceku. Sakız, fırça. Tüyleri de gerçekten tam böyle fırça ucu gibi. Ve bir diğer seçeneğimiz de Gece. Gece benim çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir isim ve öneri olarak da geldi. O yüzden tabii ki seçeneklerimizden biri de Gece. Şimdi ben bunları katlayacağım ve yere atacağım. Ve bu bebe artık hangisine giderse ismi o olacak. Hazır mıyız? <laughs> Ağzını aldı götürdü ya. Arkadan adı görünmesin diye böyle yapıyorum. Çünkü ilk buraya göstereceğim. Fırça. Fırça. Gerçekten benim beğendiğim isimlerdendi. Zaten eledik gerçi ama olsun. İsmimiz Fırça oldu. Muhtemelen biz bir süre küçük olan demeye <laughs> devam edeceğiz ama artık bir ismimiz var en azından. Bu arada biz Ceku ile alışmaları çok zor olacak diye inanılmaz korkuyorduk. Çünkü Ceku birazcık ruh hastası bir kedi. <laughs> Çok korkmuştuk ama beklediğimizden çok kolay ve çabuk alıştılar. Şimdi şuraya size sarıldıkları bir fotoğrafını koyacağım. Şuna bakar mısınız? İsmimizi seçtiğimize göre görüşürüz. El salla bakalım. El salla buraya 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 buraya.